İyi mi abi?
İyi. O ne oğlum, sikiş yapar gibi bakıyorsun lan ya.
<laughs>
Evet Hüsamettin dayı.
Selamünaleyküm kardeşim.
Ve aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Görüşmüyoruz epeydir.
E, her gün buradasın ya.
Kasma kendini amına koyayım, tamam mı?
Ne diyorsun ya?
<laughs> Ben bir dallamalık yaptım amcaoğlu. Senin işlerin çok diye.
Evet.
Bir soru cevap yayınladım.
Ne diyorsun ya?
Anket yaptım. Sana birkaç tane dallamaca soru sordular. Bunu bizzat şey diyor ya bir konserde.
Tamam.
Bizzat ben cevaplayacağım. <laughs> Bir karı var ya öyle kesiyor mu abi? Bizzat ben yapacağım. <laughs> Sorayım mı kardeşim?
Bu ne lan? beş metre soru var lan.
Oraya direkt Ergenekon destanını yazmışlar moruk.
Hadi bakalım. Bayağı da hazırlamışsın lan.
Tamam.
<laughs> Erşan Kuneri oğlum, beni sen Erşan Kuneri diyorsun.
Ee, <coughs> bir dakika.
<laughs>
<laughs> Anketimizin adı Sordum Soruyu Soktum Boruyu.
Tamam, evet. İlk soruda.
Yaşadığın bir ses oğlum. Yaşadığın yerden seni gurbetçi hayatına sürükleyen unsur neydi yazmış adam.
Şimdi kanka ben ee, aslında tam olarak yerde vermek gerekirse Kırklareli Vize Çakıllı kasabasına bağlı bir mahallede, ilçede, küçük bir kasabada büyüdüm. İyi akşamlar. iki bin nüfuslu çok küçük bir beldeydi. Tamam mı? Hayatımda hiç AK Partili görmemiştim on beş on altı yaşına kadar. Öyle bir, öyle, öyle bir beldeydi, sen düşün yani.
C H P mi?
Yani ben diyordum ki bunlar yüzde bir milyon çalıyor herhalde. Kimse yok çünkü.
<laughs>
<laughs> Yani hiç bir tane AK Partili yok, anladın mı dedim.
Aynen.
Herhalde yüzde yüz çalıyor bunlar. Hani oradan o kadar çıkmamışım. Tamam, buraya geldiğimde şaşırdım.
Aynen.
Demek ki AK Partililer de varmış dedim Türkiye'de yani. <laughs> O kadar e, farklı bir yerdeydim kanki.
Aynen, aynen kardeşim.
Ondan sonra ben e, babam benim ekmek fırını kurdu. Ben orta bire gidiyordum sanırım. Ortaokul bire gidiyordum.
Lafını unutma, Kuzey Tekinoğlu'na da benziyor bir cılız.
Ha, zaten on bir sene. <laughs> Şimdi kanka orta bire gidiyordum.
<laughs>
Abi benim ömrümü yiyordu peder. Buradan çok selamlar babacığım.
Oğlum.
Tamam mı?
Aynen.
Yani bana Sami Tekinoğlu.
Sami Tekinoğlu o da.
Ha, Sami Tekin.
<laughs> Aynısı.
Yani ben altıncı sınıfa gidiyordum orta bire. Her gece fırın. Okul mokul doğru düzgün yok. Samimi konuşuyorum. Her gece her gece fırın abi.
Allah Allah.
Yaz tatili üç ay. Bak o yaşlardaki bir insan Allah'ım okullar açılsın da bir gece uyku yiyeyim ya. Öyle öyle üç ay yaz tatilinde üç ay full gece ekmek yapardım.
Allah Allah. Irgatlık küçükken başladı yani.
Yani tabii çok ciddi bir ırgatlık başladı. Yaklaşık bir iki üç yıl içerisinde de fırındaki her pozisyonda çalışır vaziyete geçtim. Yani hamurkerlik, pişiricilik, e, kapakçı, pasacı, şoför, tezgah hepsini yapabiliyordum. altı yedi farklı meslek dalını yapabiliyordum fırında. Hepsini A'dan Z'ye usta pozisyonda yapabiliyordum. Ulan dedim benim kurtulmam lazım buradan. <laughs> Burası burası, burası benim yaşıtlar, yani benim yaşıtlar daha böyle top oynarken, tamam mı?
<laughs> Burası neresi amına koyayım? Cehennem mi lan yoksa buraya? Sen ekmek.
Ben ekmek yapmaya başladım anasını satayım. Bildiğin kürek atıyorum bildiğin sıcakta. Pide pişiriyorum Ramazan'da falan ama haldır haldır yani. Bir de Ramazan'daki yoğunluk. Öğlen üçte pideye başlıyorsun. Öğlen üçten akşam sekize kadar pide pişiyor. Pideden akşam sekizde ekmeğe dönüyoruz. Sabah altıya yediye kadar da ekmek yapıyoruz.
Oruç tutuyor muydun kanka Ramazanları?
Ya ne orucu ölme, on altı saat çalışıyorum diyorum bir fiil. Tamam mı? Ama bazıları gibi oruç tutuyorum deyip de yalan söylemem yani.
<laughs> Öyle de vardı öyle.
<laughs> Anladın mı?
<laughs> Oruçluyum ayağı amcaoğlu versene bir sigara şekli kesiyorum.
Ee, oruç tutmuyorsan tutmuyorum yani. Ben abi direkt, tamam mı? Okulun en beter öğrencilerinden biriyim. Parasız yatılılık ve bursluluk sınavına girdim. O karambole fırında bile ders çalışıyorum. Liseyi yatılı kazandım.
Yani Endüstri Meslek Lisesi'nin pansiyonunu burslu kazandım aslında.
Aynen.
Orada pansiyonda da meslek lisesinin yanında bir pansiyon var. Biraz uzak ama orada sana üç öğün yemek veriyorlar. Aydan aya yüz elli iki yüz lira harçlık veriyorlar. Tamam mı? Meslek lisesinde okuyorsun. Ama evden uzaksın yani.
Yemekler nasıl kanka?
Bence iyidir. Ben severim.
Allah Allah.
Ha, askeriye gibi düşün. Demir tabuldotlarda yiyorsun. Arkadaşım biri askere gitti. Bir ay.
Hı.
Tamam ulan dedi, de, tabakları özledim dedi ya. Ulan demir tabuldotta yiyorlar ya.
<laughs> Aynen.
Ulan dedim dört sene yedim ben onu lisede. Yani nasıl özledim bir ayda anasını satayım falan.
<laughs> Aynen.
O şekilde bir yurt hayatı geçirdim. Yurt hayatı da düşün şimdi Endüstri Meslek Lisesi'ne.
Eyvah eyvah. Ay.
Bir de Endüstri Meslek Lisesi'nin pansiyonunu düşün.
Çok kelek. Okulu, okulu öyleyse pansiyonu hayal et.
Dallamalar Birliği. Pansiyonunu sen düşün kanki. Bir de pansiyonda işte sigara mı içtin? Okulda, koridorda, sınıfta sigara içtiğin gibi ceza yiyorsun. Disiplin cezaları. Birini mi dövdün? Okulda birini dövdüğün gibi ceza yiyorsun. Disiplin.
Allah Allah.
Tabii dört yıl lisede o şekilde kaldım. Tabii yine okulun en beter pislik öğrencilerinden biri. Dedim abi o kurtarmıyor. Baktım babam evden bir saat uzakta dedim. Kırklareli'deydim. Kırklareli merkezdeydim. Hafta sonları falan yine illa babam beni bir kaytarıyordu. O fırına illa beni sokuyordu.
Ya gel ayağa gel buraya gel.
Veya eleman kaçtı. Geliyor oraya. Beni alıyor bir üç beş gün yine hocalara devamsızlık devamsızlık hakkını sonuna kadar kullandırıyor yani her sene.
Dümenin de nereden geldiğini anladık şu an.
Anladın mı?
<laughs>
<laughs> Ondan sonra baktım ben dedim bu yakın herhalde buradan dedim kurtulamayacağız daha. Tamam mı? Üniversite geldi. Üniversite zamanı tabii ben okulun en sınıfı zor geçen üç dört birle sınıfı böyle milimi milimle geçen bir adam aldır aldır çalıştım abi, üniversiteyi kazandım.
Allah Allah. Çalıştığın halde milimden geçiyorsun yani dersi.
Yok, üniversite sınavına çalıştım.
He.
Sen abi okula hiç gitme yok doğru düzgün. Okula çalışma yok zaten, anladın mı?
Hı.
Mes- meslek lisesinde. Ondan sonra zorla morla üniversiteyi kazandım, Kocaeli'ye geldim. Kocaeli'ye nereye geldim abi?
Hoş geldin kardeşim.
Yıl iki bin on beş. Vilayet Caddesi Vizyon Erkek Öğrenci Yurdu. Karşımda Protein Shop.
Aynen.
En yakın spor salonu eski Protein Shop.
Eski Protein Shop.
En yakın spor salonu Özkar Aslancı.
<laughs> Eyvah eyvah.
Kadir abi. <laughs> Okula yazdırdılar ya beni. Tabii ben lisede.
İşletmesini kim yapıyor acaba?
<laughs> Aynen. O zaman Kadir abi orada. Ee, zaten ben okula kaydolduk. Ee, sabah okula gideceğim ya. Ben hemen bugün daha ben yurda yerleştim. Eşyaları koydum. Dışarı çıktım dedim en yakın spor salonu nerede? İlk gördüğüm vatandaşa. Tarif ettiler Kadir abinin spor salonu.
Kadir abim spor salonu.
Aynen orayı. Karşımda Protein Shop. Dallamalar Birliği. Bak şimdi benim mesleğim bu iş oldu.
<laughs> Çok kritik yere denk gelmişsin kanka.
Burada çalışıyoruz falan. Hani garip yani, anladın mı? Çok kritik yerde. Aynen.
Paraşütü çok farklı yerde açmışsın.
Çok, <laughs> aynen. Ondan sonra burada devam ettik. Bu şekilde birkaç hikayem oldu evden. İnan ama şöyle diyeyim sana. Toplam bin geceden fazla falan çalışmışımdır fırında. Mesaim vardır bu yaşımda. yirmi beş yaşında.
Takdir ediyorum kardeşim. Fiziki olarak çalışmaktan nefret eden biri olarak gerçekten takdir ediyorum.
Yani yüz binlerce ekmek yapmışımdır öyle söyleyeyim sana.
Ben herhalde bin gün çalışsaydım herhalde intihar ederdim amına koyayım. O fırına kendim girerdim yani.
<laughs> yani, yani, yani bin gece mesaim rahat vardır.
<laughs> Böyle hayat mı olur ya? Şimdi
Her gece dört beş bin ekmek.
Aso bir soru daha.
Sor kanki.
Trakya'ydı değil mi? Tekirdağ işte.
Tekirdağ evet kanki.
Alkol içme oranı yoğun olan bir ilde yeşil ay temalı yaşamayı nasıl başardın?
Çok güzel soru.
Aynen.
Gerçekten güzel soru. Şimdi dedim ya Kırklareli Vize Çakıllı kasabası.
He.
Şimdi Tekirdağ'da, yani İstanbul'u geçtikten sonraki orada üç şehir var. Kırklareli, Edirne ve Tekirdağ. Burada Türkiye'nin en çok alkol e, tüketim ortalaması bu üç ildir.
Ayık gezen yok.
Ay gezen kesinlikle bulamazsın.
<laughs>
Şimdi benim şöyle bir şanssızlığım var. Normal herkes orada, yani o üç il için genelleme yapmak gerekirse müthiş içiyorlar abi. on numara alkol ortamları var. on numara raconları var.
Tam benim ortam.
Kimse bozmaz. Masada serhoş adam göremezsin. Herkes aldır aldır içer. Kimse kimseye sataşan adam göremezsin. Normal şartlarda konuşuyorum.
Adabıyla yani içiyorlar.
Trakya'da konuşuyorum. Fakat benim kaldığım yer ne kadar böyle içki içen, böyle hani karıya kıza laf atan, içki içip sağda solda böyle yaşlı yetmiş seksen yaşında kahvede dedeleri döven, hani böyle kavga gürültü çıkartan pislik haberlere haberlere çıktı bizim orada.
Vurup analarını sikmiyorlar mı onların bu?
Düğün kal. Yani şimdi ben bir düğün yapsam sen gelsen kesin bir kere döverler seni kanki. Yani tipine bakıp da sana illa bir şekil yapar.
Allah Allah. Kim? Anan, analarını sikerim.
Öyle bir... <laughs>
Ekmek bıçağını götüne soktuktan sonra soluğu morgda alır orospu çocukları.
Yani samimi konuşuyorum. Bak şunu diyeyim sana. Hani benim bir işim olsun orada. Düğün tarzı operasyonlar, dışarıdan biri misafir geldi. Yok işte biz Lazız geldik, bir şarkı çaldıracağız bir taraf. Ne olacak adamlar?
Ha öyle bir şey yok değil mi?
Öyle bir şey yok. Bizim orası en pislik yer olduğu için tamam, ben de şimdi biraz daha ne bileyim yetiştiğim babam dedem de içmez.
Hep bize. Aynen. Uh.
Öyle söyleyeyim sana. Ben içmedim ama benim e, tanıdığım herkes içiyor.
Alkolden bu lavukların yaptığı hal ve hareketler seni soğuttu diyelim o zaman amcaoğlu.
Evet. Bizim orası en pislik yer olduğu için ama şöyle söyleyeyim. Mesela benim annemlerin köyü, dayımın köyü. Bildiğin adam alkol içer abi. Sokakta yaşlı bir kadın görür ya. O alkol içen mesela yirmi kişilik gruba o köyde, o yaşadıkları şehirde. Aa bunlar köyün en temiz çocukları da. Hepsi içki içer. Kadın böyle yaşlı bir kadın görürler değil mi? Ellerde biralar böyle tofaşta geziyor. Dururlar, inin lan arabadan. Kadının torbalarını eve götürürler, böyle kadını şey yaparlar falan. Hani böyle e, çevre temizlik düzenlemeleri yapıyorlar. Bütün köyü böyle yerlerdeki çöpleri falan temizliyorlar. O alkol içen genç grubu. Yani ben böyle kaliteli bir içici görmedim Tekirdağ'da genel olarak ama bizim orası çok.
Bana ne oldu bu?
Oğlum uyan, çakacağım tokadı şimdi ha.
Harbiden niye öyle oldu?
Kaliteli içki içen çok fazla aşırı insan var. Adam düşünsene, sen şimdi içki içiyorsun. Sen şuradan bir tane çöpü alma şansın hiç yok. Adamlar çevre düzenlemesi yapıyor.
Ya ne çöpü? Kendim yürüyemiyorum ki çöpe alayım amına koyayım.
Ha. Yani bu soruyu da böyle cevaplayayım. Benim orası çok kötü bir yer olduğu için ben içki ortamından uzak kaldım.
Tamam. Lavuklar Ergenekon destanı yazmış ama güzel sorular var. Zaten içlerinden seçtim kanka, güzel olanları seçtim.
Çok güzel sorular.
Yoksa bir ton dallama soru soruyorsunuz moruk. Hani ben yani bir saat düşüneyim böyle sorular gelmez aklıma. Nasıl buluyorsunuz anlamıyorum kanka. Abi baktım adamın kanalına gidiyorsun hep soruyu bu soruyor. E bir farklılık olsun biraz da biz soralım yani kardeşim.
Aynen. Dallamalı biz yapalım değil mi?
He biraz da sen anlat yani moruk. üç. <laughs> Senin...
Ha dur şimdi bir şey, soruyu sormadan bir şey söyleyeyim.
He.
Benim anlatacak aslında o kadar çok güzel anılarım var. Ben çok günlük tutmasını çok severim.
Ben biliyorum kardeşim.
Ve sen zaten detayları biliyorsun.
<laughs>
Bunlar e, izlenme olarak da beni çok aşırı tatmin eder. Yüz binler, milyonlar izlenebilecek konular da var. Kamera karşısında anlatacağım on dakikalık, yirmi dakikalık hikayeler, gerçek yaşanmış hayat hikayeleri ama hepsinin bir zamanı var.
Aynen. Aynen. Zaman.
Su uyur, Atakan uyumaz.
<laughs>
<laughs>
Yazmış ki makine mühendisliği bitirdiğin halde neden dallamalı ter, dallamalı tercih ettin?
Tamam, doğru.
<laughs> Meslek aynen.
Çok, çok güzel bir soru. Şimdi ben buraya geldim ya.
Senin dinin ama makine mühendisliği galiba.
<laughs> Yok.
<laughs>
Şimdi ben buraya geldim ya.
Evet kardeşim.
Meslek sesinden dedim ya böyle <coughs> yal, şeyle böyle son sene böyle saldırma çalışmayla kazandığım iki yıllık makineydi benim. Buraya Kocaeli Uzun Çiftlik Nuh Çimen'de meslek yüksek okul.
Bir boka yaramıyor mu kanka iki yıllık yani?
Hiçbir işe yaramıyor. Tamam mı? Ben iki yıllık makineye kazandım ya. Buraya geldiğim andan itibaren e, dedim ki bu zaman hızlı geçiyor. dört senelik lise anında bu iki yılda çok çabuk geçecek gibi duruyor gibi geldi bana.
Aynen.
Geldiğim günden itibaren ders çalışmaya başladım. Matematik, fizik, okul dersleriyle hiç ilgilenmiyorum. Sadece iki yılın sonunda bir sınav yapılıyor. Eğer o sınavdan geçersen dört yıllık makine mühendisliğine devam edebiliyorsun. iki yıldan devam edebiliyorsun.
E sen de geçme gibi şansın yok.
Ama oku, okul tarihinde geçen yok.
Hı.
Benim okuduğum iki yıllık okul tarihinde geçen yok, öyle söyleyeyim sana.
Ha, aynen. <laughs>
Abi ben bir çalışmaya başladım. Sabah akşam, sabah akşam, sabah akşam burada. Zaten tüm hayatım o Vizyon Erkek Öğrenci Yurdu. Karşıda Protein Shop, salon, ders. O üçlüyle yurtta ders çalışıyorum. Antrenmana gidiyorum. Karşı tarafa Protein Shop'a bakıyorum, antrenmandaki gırgır muhabbet. Yani günlük iki üç saatlik sosyal aktivite ama bir saat antrenman, iki saat millet dayılarla gırgır şamata.
Aranan kan zaten antrenmandaydı her gün.
Tabii zaten yani o zamanlar çok eğleniyorduk. İnanılmaz eğleniyorduk. Samimi konuşuyorum sana. Zaten onu dedi ki lan bu kadar eğleniyoruz bari bunları kameraya dökelim.
<laughs> Aynen.
Zaten olay öyle açılıyor.
Aynen.
Yani ne oldu? <coughs> Ben sonra makine mühendisliğine geçtim bir şekilde. Ama sadece okumak için okudum makine mühendisliğini. Yani makineyle ilgili bir benim bağım yoktu ki abi.
Ha, bir üniversite mezunu olayım açısından okudun yani.
Olayım açısından. Tamam, kendimi geliştirdim mi geliştirdim. Üniversitede çok güzel ortamlar gördüm. Matematik, fizik. Bugün lisedeki bütün matematik, fizik hocalarına neredeyse kayabilirim yani.
Ne anlamda kanka?
Tabiri Yani o anlamda değil.
<laughs>
Anladın mı? Yani bir türev integral oturtturduğum zaman patlatabilirim. Öyle söyleyeyim. Ama bu sadece bana bir genel kültür kattı, anladın mı? Bakıyorum şimdi e, asgari ücret maaş veriyorlar.
Aynen.
Makine mühendisi olarak ben mezun olmuşum. E sevdiğim, can attığım bir meslek değil. E bakıyorum şimdi ben buradan sosyal medyadan bir yerden bir şeyler tutturmuşuz.
Aynen.
Buradan kazanıyoruz. E ben adam bana diyor ki supplement. Sarms, ne bileyim işte spor makinesi, kemer. Ticari olarak da bu işi bu yetenekli olduğumu fark ettim.
Severek yaptığım bir iş bu yani.
Severek yaptığımı fark ettim. Çok da mutluyum. Emekli gibiyim. Öğlen on birde uyandım bugün.
Aynen. Aynen.
Dükkanı açtım. <laughs> Tamam mı?
Ha, kafana göre.
Ee, işimize gücümüze bakıyoruz abi, emekli gibiyim. Ve inan bana e, şu an ortalama bir makine mühendisinden çok çok daha da kazanıyorum.
Doğru.
O an için işte umurumda değil. Güzel de yatırımlar yapıyoruz. Küçük küçük birikimler yapıyoruz. Allah'ın izniyle bu beş on yıl içerisinde bu yaptığımız yatırımlar da bizi iyi bir seviyeye getirir.
Şu borsaya beni de sok amcaoğlu yakında.
Rahat ol amcaoğlu. Sana da öğreteceğim borsayı.
Borsaya da gireceğim.
Biraz para kazan.
Gireceğim borsaya.
Şimdi senin YouTube kanalını biraz canlandıralım.
Hayatta en pişman olduğun an?
Bir an var.
Kötü bir ansa anlatma.
Çok kötü bir an. Çok kötü bir an.
Ha, anlatılacak bir şey mi?
Ee, anlatılmayacak bir şey. Çok pişman oldum ama e, şöyle söyleyeyim.
Tamam siktir edin o zaman.
Üniversite zamanında gençlik yıllarımda cahiliyetin böyle zirve olduğu bir dönemde.
Ha, o benim düşündüğüm şey mi yoksa? Her kurşun girdi cane.
Evet. Aynen.
Direkt ifadelerinden zaten.
Yani ben, ben anladın mı?
Yakaladım. Tamam, gerek yok onların bilmesin.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim.
Yakıştırmadığım, içinde bulunduğum ortamı kendime yakıştıramadım.
He. Aynen, aynen.
E bulunduğum ortamdan da zarar gördüm.
Ha, benim son videomdaki gibi hani bizim burada ne işimiz var bu oğlum yoksa?
Pişmanım. Yani benim orada ne işim vardı, anladın mı?
<laughs> Aynen.
Bak insanın hayatını da etkiliyor yani, anladın mı? Adam durduruyor seni yolda gezerken, bu ne olan diyor. Bak ya temiz çocuk, ha merhaba falan. Bir bakıyor, gel lan buraya diyor ama.
Öyle.
Bir arıyor. <laughs> Anladın mı?
Bakın şimdi şeyle alakasız olacak da genelde niye dövme dövmelerinden açılıyor? Sen şimdi dedin yani kimliğe bakıyor. Ona göre şey yargılıyor.
Evet.
Normalde temiz çocuk. Benim sol kolumda arkadaşlar kesikler vardı, tamam mı? Benim dövme yaptırma serüvenim de ondan dolayı oldu. Hani kesikleri kapattırayım diye. Ondan dolayı dövme yaptırdım. Çünkü bir spor salonu eskiden işletiyorduk biliyorsun.
Biliyorum.
Orada insanlar geldiğinde moruk suratım yenikten kollarıma bakıyordu, tamam mı?
Evet.
Bu benim uyuzuma gitmeye başladı. Fakat şöyle bir şey sonra fark ettim. Ya, insanlarla iç içesin, muhabbet ediyorsun ya, üç dört gün geçiyor, bir hafta geçiyor. Adamlar geliyor ki ya karşıdan bakılınca kardeşim hani böyle psikopat, her an her şeyi yapabilecek bir insana benziyorsun. Fakat tanıyınca öyle değilsin. Kendine niye bunu yaptın? Şimdi bunu bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, herkes aynısını deyince e dedim madem kendimizi bir boyayalım.
Kanka ama seni bu bunsuz hayal edemiyorum ve bu varken hiç o ben sana bu zamana kadar kesikle ilgili bir soru sordum mu?
Yok çünkü belli olmuyor.
Belli olmuyor. Gerçekten belli olmuyor.
Fatih abinin eline sağlık. Junior Fatih, Fatih Özbeş, buradan ona teşekkür ediyorum. Ellerine, ellerine sağlık abi. Onun eseri zaten sol kolum kardeşim.
Ve saçlarının uzun olduğu böyle sakallarının hafif kısa bir gözlüklü halin var diye böyle kolda dövme. O zaten bir fit bir manken vücuduna sahipsin. Bir ince ilacın da var. Karın kasları böyle çıkmış seksen beş kilo.
Hangi vücudum lan o?
Ee, senin Instagram'daki fotoğraflarda var ya böyle gömlekli.
He aynen yakaladım yakaladım.
Gözlüklü falan. Ha şimdi bak kollarda bu koldaki dövme de inanılmaz gidiyor. Dövme işini fazla abartma ama şu an tam böyle çok iyi. Boş ver.
Ya bir elimdekinin amcaoğlu belki şey yaparsam.
Yeter.
Çünkü onda neden? Bu dövmeyi seviyorum. Ama dediğim gibi cezaevi arkadaşım kafamız güzelken yaptı bunu. E buralar şimdi siyah ya. Burayı da belki aslan kafası tarzında bir şey yaparım, simsiyah olsun diye.
Olabilir, olabilir. O, o sende.
Sorulara geçelim.
Ama ekstradan dediğim bu kolu da mesela kaplatma.
Fa Yok kanka, yaparsam bacağımı yaptırırım. Bir dallamalık olması lazım moruk yani, lazım.
Ee, lazım lazım. Anladım, onu ısrar etmiyorum, tamam.
Aynen. Altı. Senin gibi bir lavuğu fitness'a sürükleyen neden neydi? Beni mesela Twilight'taki Jacob karakterini gördüm, dedim bu amına kodumun ecnebisi yaptıysa ben de yapacağım. <laughs> Öyle başladım kanka.
Şimdi şimdi şöyle söyleyeyim sana.
Senin neydi?
Ee, dedim ya çok küçük yaşlarda fırına başladım.
Aynen.
Abi pasa tahtalarını bile kaldıramıyordum. Ben çok zayıftım. altmışlı kilolardaydım. Tamam mı? İşte bu gücün de sonradan e, çalışarak, çalışarak artırılabileceğini, çok güçlü olabileceğini fark ettim.
Amele gücü. <laughs> Aynen.
Abi bir salona girdim. Oksijen Fitness diye Kırklareli'de lise bire gidiyorum sanırım. Evet, lise bire gidiyorum. Erçağ Birşah, Halit Uygurtaş. Onlara buradan çok selam olsun. Halit abiyle videoları da yaptım.
Merhaba abi, selam olsun.
Erçağ Hoca'yla da sohbet ediyorum şu anda. O anıları, o günkü e, spor salonuna girdiğim anıları da beraber yapacağız. Şimdi yani yeni tekrardan konuşmaya başladık. Birkaç gün oluyor Erçağ Hoca'yla. Buluşup yapacağız.
Gidelim.
Bir gün gideriz inşallah Erçağ Hoca'nın yanına. Erçağ Hoca'nın salonuna bir girdim abi. Akşam dörtte beşte okuldan çıkıyorum. Şimdi ben biraz güçleneyim havasına girdim ya. Tabii bunlar bize bir şey öğretme şeyi zaten yok. Erçağ abiye söyleyeceğim onu zaten videoda. Bakıyor, ölmeye uğraşıyorum altmış dört.
<laughs> Ölmeye uğraşıyor.
Kanki sen bir saat bir koş. Bak <laughs> sen bir koş kanka bir saat. <laughs> Her gün böyle ben
Daha ne kadar koşacaksın? Biraz daha koşarsan yok olacaksın, hava olacaksın bu oğlum.
şu an onu çok iyi anlıyorum ama onu çok seviyorum. Sıkıntı yok.
<laughs> Eyvallah.
Neyse.
Abi ben bunlar her akşam benim gittiğim okuldan çıkıp da spora gittiğim saatte lise birde bunlar antrenman yapıyor. Halit abiyle ikisi de yarışmaya hazırlanıyor. İkisi de Türkiye şampiyonu. Abi boyları böyle yakın birbirine. kırk beş ellilik dumbbell'lar, damar damar kollar. Bir antrenman yapıyorlar. Abi dedim. Hani Serdar Aktolga'nın bir lafı var ya. Bir erkek böyle görünmeli.
Ha, aynen, bir erkek böyle görünmeli.
Dedim bir erkek böyle görünmeli. Abi ben girdikten sonra işin natural olarak bir erkeğin öyle yapamayacağını, bu ilacın psikolojiyi ne kadar bozabileceğini, nerelere getirebileceğini öğrenince girmedim ama e, güçlüyüm.
Anladım.
O gördüğüm kırk beş kiloluk dumbbell'ları on beş yirmi tekrar bastım.
Aynen.
elli beş kilo bile yaptım hatta sekiz tekrar. Dumbbell elli beş var videoları falan.
Videosu var.
Yani e, seviyorum bu sporu. Bu sporsuz yapamam. Sporu bir yıl yapmadığımda şu anki görüntüm belki çok iyi değil diğer sporcu arkadaşlara göre ama bir yıl yapmadığımda bir kıyafet bile, tişört bile alasım gelmiyor kendime.
Değil mi?
Sakatlanıp da ara versem bile. Seviyorum abi, kırk beş kırk altı sert yani dokunduğumda.
Ama kanka şimdi kollar çok gidiyor da ekmek gibi olmuşsun görmeyeli.
Gö- göbek ekmek evet.
Bir diyet yapmamız lazım. Sana diyorum, ben de aldım kilo.
Hep ben biraz daha bir işte bak hep dangalaklık. Biliyorum ki bir şey olmayacak definasyon yaptığımda ama hep diyorum ki bir on kilo daha alayım. Yüzdüm ya geçen sene.
Yok kanka ya, bundan fazlası çok şelek.
Bir yüz ona çıkayım da öyle düşeyim. Anladın mı? Hani belki bir iki yüz üç yüz gram adale koyarız ama koyamayacağımı da biliyorum içten içe.
Ya doksan kilo sana çok güzel yakışır bence. O kadar eskisi gibi kurumana gerek yok.
Evet.
Ama doksan kilo yakışır. Böyle baksana oğlum, göbeğin kendinden iki üç santim önde gidiyor. Ona diyorum benimki de aynı şu an.
Göbek var var.
<laughs> Neyse yapacak bir şey yok.
Var var göbek var. Aynen.
Diyet yapacağız inşallah. Diğer sorulara geçeyim.
Yapacağız kanka. Diğer soruya geç.
Hmm. Kanka yazmışlar ki ileride olmak istediğin konum, kendini gördüğün konum.
Şöyle söyleyeyim. on yıl sonra.
Ömer Çetin iki mi yoksa?
Şimdi on yıl sonra güzel bir protein shop.
<laughs> Aynı bu şekilde.
Aynı sistem. Sadece salon kısmı biraz daha büyük olabilir.
Evet.
E, mülkü de bana ait.
Bir şey mi yine P T ders olarak mı?
Yani o anki şartlara, duruma bağlı. Şimdi kanka şöyle söyleyeyim sana.
Mülk büyük olursa ona gerek yok.
Mülkü, hem mülkü büyük olursa P T'ye gerek yok, anladın mı?
Aynen.
Bir normal salon ücretinden biraz daha yüksek tutarsın. Makineleri biraz daha işte Cybex'in, Life Fitness'in teknoloji makinelerini koyarsın.
Kaliteli.
Biz onun ticaretini yaptığımız için o makineleri internetteki fiyatların çok çok altına alabiliyoruz. Salonun içini döşemesi kolay da mülkü almak sıkıntı kanka. O da bir beş on yılı bulabilir.
Aynen. En son birine çökeceğiz yani moruk.
En son bir yere çökeceğim aynen.
Ya da annesi falan varsa ayarlayayım ben kanka.
Yani ben istiyorum ki bak mevzu şu, on yıl sonra olma, görmek istediğim konu şu. Mülk bana ait ya kanka. Öldürsen de yani Covid de girse, koronavirüs de girse sıkıntın yok.
Aynen.
Mülk sana ait olduğu zaman kanka.
Öyle tabii kardeşim.
Yani her türlü bugünün parasıyla şöyle söyleyeyim sana kırk, elli, altmış, yetmiş her ayın net var.
Kira yemiyor.
Bak ne olursa olsun dünya yerinden de oynasa var.
Değil mi?
Bu paralar var. Yani o on yıl içerisinde böyle mülkü alta küçük bir shop, kafe, kafeterya gibi.
Aynen.
Kendimiz oturacağız. Üstü de bir büyük olabilirse. Şimdi o günkü paramıza ve merkezi bir yerde bulduk. Küçük bir yer küçük yer olacak.
Aynen.
Ama büyük bir yerden geldi. Ucuz işte merkezi bir yerde yine. Gidip çok arka caddelere düşmem. Anladın mı? O zaman P T olmaz. Herkes açık olur. Büyük bir yerden geldi.
Aynen.
Küçük bir yerden geldi. Küçük bir yer abi. O günkü bütçemize bağlı. Ne kadar biriktireceğiz beş?
Bu şehir mi peki?
Yok, bu şehir olmaz.
Hangi şehir kanka?
Neden bu şehir olmaz? Çünkü burada Big Boss var.
Ha, Big Boss var aynen. Hangi şehir düşünüyorsun mesela?
Big Boss'ın olduğu şehir olmaz.
İstanbul tarzı bir yer mi? Ankara mı?
Tekirdağ olabilir.
Tekirdağ sal, orada hayat yok. Eskişehir'e falan yapalım da ben de geleyim genel müdür olarak.
Çerkezköy tarafları İstanbul'a çok yakın. Oralar çok canlı güzel.
Tamam olur o zaman. Ben genel müdür olarak gelirim, boş işler müdürü ya.
Oralar güzel. İstanbul'a çok yakın. Boş işler müdürü olarak gelirsin kanka.
<laughs>
Niyetim var. Öyle söyleyeyim sana.
İnşallah dile, dileyince olur her şey kardeşim.
İnşallah. Yani gelelim abi ama güzel bir konsept olacak böyle içeride. Ben bir lisanslı bilardocuyum aynı zamanda, böyle bilardo masası falan, böyle kafeterya gibi böyle loş ışıklar falan.
Grafitili murafitili yerler böyle ne nerede vardı o?
Tabii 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 tabii. tabii.
Bir tane salonda görmüştüm. Böyle sanki kanka sokakta fitness yapıyorsun gibi yapmışlar ama çok güzel yani.
Aynen öyle. İşte tabii ya biz bu işi seviyoruz, ne yapabiliriz?
Şey bile var, tekerlek mekerlek falan. Aynen.
O şekilde zevk alabiliriz.
Aynen.
Ne olur bir iki tane bir iki tane elemanın olduğunu düşün, mutfak bölümünde de böyle kafeterya gibi de hizmet veriyorsun ya.
Gençlere hitap edecek şekilde.
Yani sabah öğünün ayrı, sen, ben kendim açımdan sabah öğünümü yerim, öğlen sporcu menüsü satılacak ya.
Aynen.
Kendim de hiçbir zaman hazırlama derdim olmayacak.
Aynen kardeşim.
Geleceğim mekana, açacağım sevdiğim iş. Sabah öğün mutfakta bir çalışan var, öğününü yiyeceksin, öğlen öğününü yiyeceksin, akşam öğününü yiyeceksin, gezineceğim falan filan.
Ne bakacaksın dalgana.
O zamanlar daha güzel fizik de yapılabilir ama şu an fiziğe ayırabilecek bütçem de yok kanka.
Aynen. Doğru.
Yani mantıklı konuşmak gerekirse iyi natural bir fizik de yapabilir miyim? Yaparım ama çok et yemem lazım.
Aynen. Kırmızı etin içinden geçmen lazım kardeşim.
Geçmem lazım. Bu da maliyeti yükseltir.
Ve kilosu ne kadar kırmızı etin biliyoruz yani.
Evet, aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Canım abi bir dakika kameraya konuk olma şansın var mı? Çekime. Gel konuk, konuk ol gel. Bana trafik cezası kesen polis abim. <laughs> Beni üç bin liralık yaptı, seni seviyorum.
<laughs>
<laughs> Böyle çekim yapıyoruz abi. Bizim YouTube kanalı var. Ama orada bana üç bin liraya çektin ya abi. Bir... <laughs> Kalbimi kırdın yani. Hem beni tanıyorsun, her gün geliyoruz oturuyoruz ama üçlükte yaptın beni. İş başka, arkadaşlık başka. Aynen. <laughs> Aynen öyle. Dur bir selam vereyim de devam ederiz yolda.
Tamam.
Evet.
Kanka o ocağın altındaki etil alkolden koydun mu buna?
Ya hadi devam edelim, bizi <laughs> etiket atacaksın ya millete. Yok oğlum öyle bir şey Protein Shop'ta. Sen de bakma öyle bana kamera karşısındaki.
Süs yapıyorum bu arada.
<laughs> Şeyde, bilgisayar ekranındaki, telefon ekranındaki.
Aynen.
Öyle bir şey yok.
Diye sen hep mastürbasyon yapıyorsun. Orada burada yapıyorsun.
<laughs> Şey diye yakaladım mı?
<laughs> Yakalıyorum bana.
Sen diyor bak hep evi...
Hep bizi izleyerek mastürbasyon yapıyorsun.
Ev... <laughs>
<laughs> Ee, nerede lan bu? Ha. Yurt dışında bir ülkede yaşamak isteseydin hangisi olur, neden? Bir dakika, ben Amsterdam, nedenini biliyorsunuz. Evet kardeşim.
Ben de diyormuşum. <laughs> Yok.
<laughs> Olabilir. <laughs>
Ben Amerika ya. Neden biliyor musun kanka?
Neden?
Yani yurt dışında bir ülkede de yaşamak istemiyorum aslında. Samimi konuşuyorum.
Yaşamak isteseydin demiş zaten adam.
Ha, yaşamak isteseydim eğer Amerika olabilirdi. İngilizceyi çok seviyorum. Yüzlerce İngilizce dizi izlemiş olabilirim. İşte Breaking Bad'inden tut. <laughs> Şey,
Ee, Walter White'a da benziyor bir cılız.
The Walking Dead, ne bileyim işte Prison Break, bir sürü böyle yani onlarca farklı dizi izlemişimdir yabancı.
Prison en iyileriydi ama kanka be.
Ya çoğu da Amerika'da geçiyor ya kanka ve İngilizce ya.
Aynen.
Böyle bir Amerika'ya sempatim oradan var.
Aynen.
Yoksa çok da sevmem yani.
Şarkı güzel ama İngilizce.
Anladın mı? Ama Amerika'nın böyle eski o arabaları falan hala daha kullanışlı Ford'lar, Mord'lar, böyle adamlar kendi böyle e, müstakil evleri, böyle caddeler düz falan.
Aynen.
Merak etmiyor değilim ama yaşamak ister miyim sor bana, ben burada mutluyum.
Aynen. Aynen kardeşim.
Burada mutluyum. Burayı seviyorum.
Bu arada Prison Break dedin de T-Bag'e benziyorsun, T-Bag'e.
Sen cebinden çıkar bakayım şunu da ben tutayım biraz.
T-Bag. <laughs> Neyi çıkartayım?
<laughs> T-Bag titriyordu ya.
<laughs>
<laughs> Yanında kaydıklarını titriyordu.
Ben de şimdi anladım. Sen çıkar bakayım.
Tam bir orospu çocuğuydu kanka ama çok iyi rol yapıyordu kanka ya.
<laughs> Abi çok iyi. Eli kesildi falan dallamanın.
Aşırı çok, aynen aynen.
<laughs>
Çok, ben hepsini izledim. Son beşinci sezonda sıçtılar ama amcaoğlu.
Abi ben dizi koliktim ya.
Aynen beşinci sezonda sıçtılar kanka.
Yani onlarca dizi izlediğim için Amerika'ya bir sempati. Supernatural dizisi mesela. Bitirdim onu.
Onu izleyecektim, izleyemedim bir türlü.
Çok güzel dizi izle ama onun arabası dedim ya sana.
Geldi ya buraya adam arabasıyla dedin o araba. Aynen.
Ha o araba Supernatural falan. O ne oluyor? Beni Amerika'ya bak e, sempatimi arttıran tek film olabilir Supernatural. O arabalar, Impala'lar falan işte.
Onu nereden izleyebiliriz amcaoğlu?
Ford'lar. Öde yaz, internette var herhalde.
Tamam. E, YouTube alemine nasıl girdin? Bunu buna seni hangi neden zorladı?
Onu açıkladık aslında.
E, ekmek mi ekmek ayağı dedim, böyle hayatın amına koyayım.
Yok. Buraya geldik ya. Sporu seviyorum.
Evet.
Güçlenmek istiyordum işte. Sporla bir lisede başladık.
Ha, aynen.
Buraya geldikten sonra ulan dedim ne güzel bir spor muhabbeti var.
Bunları kayda çekelim dediniz.
Bir de YouTube'da izliyorum, tamam mı? Herkes şöyle. Ya işte şu, evet arkadaşlar yavaşça bir diksiyon abi böyle bir şöyle yapıyorsun yavaşça, evet yavaşça körlü bırak.
Diksiyon abidesi. Aynen. Yapmacık.
E bizim mekanda şu amına kodum barını kaldır şuradan.
Ha. Ha, zaten gerçekte de öyle, onların da öyle oluyor.
Hadi.
Onlar süste.
Onlar da öyle. Süste. Anladın mı?
Süste yani. Pomeryan amına koydukları.
Şimdi onu, onu dedim ki biz aynı doğal e, anlaşılır bir şekilde çekip e, mizahını da yaparız dedim yani ki dibini yaptığımıza inanıyorum.
Aynen kardeşim.
Yani bizimki biraz daha merdiven altı vücut geliştirme oldu.
Tabii içinden geçiyorsunuz. Oğlum sosyal medyayı bir videoyla karıştırıyorsunuz yani.
Hayır.
Detaya inmeye gerek yok yani kardeşim, biliyorsunuz yani.
Biraz yiyince dallamalık oluyor evet arada.
<laughs>
İstemesek de.
Antalya'da düzenlenecek. <laughs> Bak dediğim şeyin bak ne geldi şimdi. Kalbim temiz de değil aslında amına koyayım. Antalya'da düzenlenecek Mart ayı yarışmalarında Dallama Erdem'le yine YouTube alemini karıştıracak videolar çekmeyi düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyoruz.
<laughs> Aynen.
Buyur gel. Bu sefer şimdi senin kanal var ya.
Bu sefer daha var. Aynen.
Bir de Antalya'ya gidersek muhtemelen, çünkü biz burada İstanbul'da olduğu için şöyle bir zaman kısıtlamamız vardı. Sabah çıkıyorduk. Öğlen veya çıkıyorduk. Hemen iki üç saat çekim yapıp geri dönüyorduk. Çok vaktimiz olmuyordu çünkü buranın da burada da bir iş var. Buradaki işi salamıyoruz. Ama Antalya'ya gidersek mecbur dört gün kalacağız ya.
Aynen, kafamız rahat.
O zaman hepten sabahtan akşama kadar karıştırırız orayı.
Aynen.
Sabah sekizde bir başlayacağız orada millete şey akşama kadar. Senin kanala bir backstage videosu part bir, benimkine part bir bile yapabiliriz hatta.
Kafana göre kanka.
Anladın mı dedim? dört tane senin kanala, dört tane benim kanala.
Olabilir.
Çünkü sabahtan akşama kadar çekim yapacağım.
Olabilir.
Malzeme çıkar.
Aynen kardeşim.
Orada bir dünya şey yakalarız, dangalak yakalarız.
Aynen.
Me- meze çıkartacak kendimize.
Seni nereden tanıyorum?
Takılacak.
Yüzüklerin Efendisi.
<laughs> Adama öyle diyorsun.
<laughs> Sen gülmemek için nasıl zor tutuyorsun ama kanka?
Ya adama diyor. Tutuyorum tabii. Adam abi diyor senin yeteneksizlikteki yeteneğin.
Senin yeteneğin ne bu oğlum?
Ya adam vücut gösteriyor. <laughs> Ya bayağı eğlenceliydi.
<laughs> Merak ettim öyle dedik yani.
Ya bizim de kameraya koymadıklarımız muhabbetler var.
Ya, ya bunu da koysak var ya.
<laughs> Aynen.
Direkt A T V haber bültenindeyiz kanka.
Ya keyifli oluyor kardeşim. Bak şunu demeye çalışıyorum. Birlikten güç doğar. Ben geçen sene backstage videolarımı tek başıma yaptım.
Aynen.
Bak bugün bu sene Ömer abi geldi. Sen geldin, Ahmet abi geldi, o geldi, bu geldi. Birlikten güç doğar. Biz buradan İzmit'ten gittiğimiz zaman halbuki normalde beş altı kişi böyle gırgırın taşağın dibine vuruyor. Orada insanlar bizi de fotoğraf çekmiyor. Zaten sıraya giriyor. Sen gördün.
İnat etmeseydi bazıları, bazı şeylere.
Daha rezil. Ya benim için, benim için sıkıntı yok. Benim kalbim temiz.
Ben biliyorum.
Ben hiçbir zaman içimden kalbimden yanımdaki arkadaşıma, eşimdeki dostuma karşı kötülük geçirmedim.
Aynen.
Bu kadar. Ben, ben
Üçlü koalisyon olsa daha iyi olur yani. Senin de hoşuna gider.
anasını sikerim. Ben mezeyi severim. Muhabbeti, sohbeti severim. Ama ben hiçbir zaman hiçbir zaman çıkar ilişkisi gütmedim ama arkadaşlık ilişkilerimde.
Daha ne, bu çocuk daha ne desin ki ya? Biliyorum.
Yeri geldiğinde zaten yaptığım bir yanlış varsa özür de dilersin o zaman amcaoğlu.
Yaptığım yanlış varsa dibine kadar özür dilerim hem de.
Tamam kardeşim.
Ya.
Steroid kullanmama nedenini yazmışlar.
Abi o kadar fazla röportaj yaptım ki, o kadar fazla bodyci gördüm ki. Abi çoğu kafayı yemiş ya.
<laughs> Surat oynayanlar değil mi?
A- aynen öyle. Ondan sonra abi bu işin bir de şöyle bir tarafı da var.
<laughs>
İnsanların es geçtiği. Tamam, mesela on sekiz yirmi yaşındaki genç, genç düşünmeden steroid yapıyor.
Aynen.
Çok ciddi sağlam bir kür yapıyor ya kanka.
Hmm.
Döndüğünde eskisi gibi hiçbir zaman olmuyor. Yani normal doğala dönüyor ya. Hiçbir zaman eskisi gibi doğal testosteron salgılamıyor. Hiçbir zaman eskisi gibi doğal kemik gibi olmuyor.
Ya benim öyle oluyor hep. Vallahi trenbolonun da içine girdim.
Şimdi, şimdi şöyle diyeyim sana canım kardeşim.
Ben on sekiz yaşında değilim. Bende bir sapkınlık mı var yoksa?
Sende bir sapkınlık var. Bu bir. İkincisi sadece adam otuz kırk tablet danabol kullanmış.
Hı.
İsim de veriyorum. Hayatı boyunca cinsel olarak sıkıntı yaşıyor.
Kişiden kişiye mi fark ediyor bu?
Senin başına bir cinsel anlamda problem gelmeyeceği veya gelmediği, daha sonra gelmeyeceği anlamına gelmez bir.
Gelmez. Aynen.
Ondan sonra şu an gelmedi, ee, bir başka birininkine ilk kürde gelmeyeceği anlamına da gelmiyor.
Aynen.
Artı benim dihidrotestosterona bağlı saç köklerim zaten dökülmeye yer arıyor. Dökülüyor da. İlaç milaç minoksidil onun videolarını da yaptık. iki yüz üç yüz bin izlendi hatta saç.
Kel olursan çok sıkıntı.
Zaten olacağım gibi duruyor.
Yarrağı yersin moruk.
Beni ilaca bir dokundur bakayım kafada saç kalıyor mu?
<laughs> Kelle çok çirkin olursun abi sana.
Anladın mı olayı kanka? Çok çirkin olurum kanka.
Ya ektiririz, peruk takarız bazı bodyciler gibi.
Peruk peruk takarım. Şey gibi. Erşan Kuneri gibi sarı peruk takarım sana.
Bazı bodyciler gibi takarsın peruk işte kanka.
<laughs> Takarız daha işte, sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs> Hadi devam.
Son soruydu kanka bu da.
Tamam.
Bekle, bu değil yani şu an soracağım. Lavuk olduğun <laughs> doğru mu?
Abi dibine kadar doğru. Lavuk kelime manası boş konuşan demek. Bak şimdi adamla on dakika video çekeceğiz diye video en az kırk elli dakika olmuştur. otuz dakika.
Aynen.
Lavuk demek boş konuşan demek. Şimdi boş konuşabilirsin ama çok aşırı da boş konuşmamak lazım. Söylediklerinde doğruluk payı ve insanlara bir şey katıyor olması lazım bence.
Aynen.
E, lavuk muyuz? Hepimiz bence birer lavuğuz yani.
Aynen, ben double lavuk ama kanka.
Olabilir.
Ben double yani.
Biraz ekstra <laughs> double olabilirsin kanka.
<laughs> Aynen double kardeşim.
Bazen diyorum ya kanki. Hadi çıkmayacağım antrenmana. <laughs> Yeter ha.
<laughs> Git de yeter de gerçekten.
Hadi çık şu an. <laughs> Anladın mı? Sen de biraz double'lık olabilir.
Ömer abi diyor, Erdem gitmeyeceğim mi abi? <laughs> Git de artık yeter.
<laughs>
Evet arkadaşlar, sordum soruyu soktum soruyu, anketimiz bitmiştir. Sorduğunuz soruları Atakan'a soktuk. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki videomuzdan herkese iyi günler dileriz. İyi günler, iyi akşamlar. Gece oldu amına koyayım. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Yani gün, gün içinde izleyene iyi günler, akşam izleyene iyi akşamlar.
Bir şey dikkatimi çekti bu arada. Bu amına koyduğumun kapanışlarını sövüyorum, kusura bakmayın da bir türlü yapamıyorum. Tam iyi akşamlar diyorum, oradan bu bir şey atlıyor. Geçen Emre abiyle tam kapatacağım, o atlıyor. Kadir abiyle tam kapatacağım. Bu niye bir cenabetlik mi var?
Sen de yarışmada nasıl biriyle selamlaşamadın, bir elle takıl.
Ha, adama el uzatıyorum, o el hala konuşuyor.
<laughs>
Lan elim var uzakta. Dedim ya en son kimseye selam vermeyeceğim bir daha ya.
Aynen, aynen.
Bir cenabetlik var.
Arkadaşlar sizi seviyorum.
<laughs>
Dallama Erdem de emin olun sizi seviyor.
Ben kapatacağım.
Evet.
Arkadaşlar sizi seviyoruz. Ben de seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.